Haftanın son işlem gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, son derece kritik bir haftayı geride bıraktık. İran ile İsrail arasındaki savaş devam ediyor. Savaşın dozu ve şiddeti devam ediyor. Yine Trump'ın çok sert açıklamaları oldu. Trump'ta gelgitler devam ediyor, tehdit ediyor. Yine barış olacak diyor. Bu şekilde Trump'tan çelişkili açıklamalar da gelmeye devam ediyor. Bu arada önemli merkez bankalarının faiz kararları oldu. Bunlardan birincisi de Fed. Fed'in faiz kararı elbette piyasalar için son derece önemli. Çünkü dünyanın en büyük merkez bankası. Şimdi baktığımızda Fed beklenti dahilinde faizleri sabit tuttu. Fed iki bin yirmi dört yılı ortaları itibariyle faizleri indirmeye başlamıştı. beş elli seviyesinden dört elli seviyesine çekti. O günden bugüne burada Fed faizleri beş toplantıdır değiştirmiyor. Ve elbette Fed toplantısı sonrası Fed Başkanı Powell'ın da önemli açıklamaları oldu. Bu açıklamaları ben an be an sizlerle paylaşmıştım X hesabımda. Ve burada detaylı bir şekilde arkadaşlar önemli notlar aldım. Bunları tek tek bakabilirsiniz. Özetle Powell diyor ki tarifeler önümüzdeki dönemde enflasyon üzerinde etki yaratacak ve tarifeler belirsizlik oluşturuyor. Tarife sorunu çözülmeden, tarifeler netleşmeden, tarifelerin enflasyon üzerindeki etkisini görmeden faiz indirimine başlamayacağız diyor. Bu elbette piyasalar için son derece şahin bir tondu ve Fed Başkanı Powell özellikle bekle gör modundayız, verileri takip ediyoruz dedi. Trump Fed Başkanı Powell'a diyor ki faizleri indir. Hem de ne indir? yüzde iki nokta beş daha indir diyor. Ve Fed Başkanı Powell'ın da aptal olduğunu, bu işten anlamadığını, Amerika'yı düşünmediğini, Amerika'yı ateşe attığını söylüyor. Bu şekilde Fed başkanlarının da diğer başkanların da vatan haini olduğunu, adeta bu şekilde davrandıklarını iddia ediyor ki baktığımızda Fed Başkanı Powell iki bin yirmi altı yılına kadar kalacak ve oldukça da inatçı gözüküyor. Aslında inadı şu: bu tarifeler olmasaydı zaten Fed aşamalı olarak faiz indirim sürecine girecekti. Ancak bu tarifelerin enflasyon üzerinde bir etki oluşturmasını ve enflasyonu yukarı yönlü çekme potansiyelini görüyor. Bu açıdan da Fed arkadaşlar önümüzdeki dönemde parasal gevşeme yönünde böyle büyük adım atmayacak. Bu elbette piyasalar için şahin bir tondu. Piyasaların beklemediği, sevmediği bir olgu idi. Ve Fed faiz tahmin aracı üzerinde de baktığımızda zaten Fed'in önümüzdeki toplantıda, yani Temmuz toplantısında bir faiz indirimi beklenmiyor. Eylül'de bir tane bekleniyor. Ekim'de ara olacak. Yine Aralık ayında da bir tane faiz indirimi bekleniyor Fed tarafında. Ki Fed Projeksiyonunda şunu da gördük. İlerleyen dönemde enflasyonun yükseleceğine dair bir beklenti söz konusu. Bunun yanında işsizlikte bir miktar artış ve aynı zamanda üretim tarafında da, yani Amerikan ekonomisinde de bir miktar gerileme bekliyorlar. Bu ölçekte de önümüzdeki süreçte Trump'ın ekonomi politikaları ve uluslararası konjonktürdeki davranışları burada Fed'in faiz kararı üzerinde etkili olacak. Ki petrol fiyatları da elbette önemli. Petrol fiyatlarındaki artış devam ederse bu da enflasyon üzerinde kalıcı bir etki oluşturabilir. Bu petrol fiyatlarındaki artış durumu da elbette İsrail ile İran arasındaki savaş veya bu savaşa Amerika'nın müdahil olmasıyla petrol fiyatları uzun süre yüksekte kalabilir ve bu da tekrar Amerika'da, Avrupa'da, diğer dünya ülkelerinde enflasyon üzerinde olumsuz etki yaratabilir. Trump'ın burada İran saldırısını erteleyeceğini söylemesi ve diplomasiye zaman tanıyacağını ima etmesi ki iki hafta sonra buna karar vereceğiz dedi. Tabii Trump sürekli çelişkili açıklamalar yapıyor. Bir dediği bir dediğini tutmuyor. Yani burada Trump artık arkadaşlar söyleminde, hareketlerinde ve gerek Amerika'da gerekse dünyada çok itibar edilmeyen bir lider. Ama elbette bir lider ve Amerikan politikalarında da etkili. Trump dört yıl kalacak. dört yıl Allah Amerika'ya ve elbette tüm dünyaya ve bizlere sabır versin. Diğer haberimizde Avrupa ve İran çatışmaların başlamasından bu yana ilk defa üst düzeyde görüşmelere başlıyor. Bu da elbette bugün piyasalar için iyi bir durum ve tabii ki bu savaşın bitmesi, kanın durması, özellikle arkadaşlar sivillerin ölümünün olmaması bizi de mutlu edecektir, bölgemizi de mutlu edecektir. Umarız bu savaş bir an önce biter, İsrail'in bu saldırganlığı bir an önce biter. Evet, hemen petrol fiyatlarına bakalım. Çünkü petrol fiyatları savaşta oldukça ilintili ki petrol fiyatları kritik yetmiş iki on iki dolar seviyesini de aşmıştı. Yukarı doğru aşmıştı ki savaş başlamadan önce petrol fiyatları altmış altı dolarlı seviyelerde bulunuyordu. Ve burada yetmiş yedi on iki seviyesi kritik. Bu neden önemli bu yetmiş yedi on iki seviyesi? Çünkü daha önce şöyle gelen bir düşen trend var. Bu düşen trendin kırılımı anlamına geliyor ve petrol fiyatları özellikle yukarıda seksen beş dolar üzerinde kalmaya devam ederse ki bu da savaşın seyri ve şiddetiyle ilgili olacak. Bu elbette arkadaşlar petrol fiyatlarının artık doksan dolar bandı üzerine oturması anlamına geliyor. Bu hem uluslararası ekonomi için hem dünyadaki enflasyon için hem de elbette ülkemiz için çok çok kritik bir durum. Çünkü Türkiye petrolde yüzde doksan dışarıya bağımlı bulunuyor. Volatil endekste yine burada yirmi seviyesinin üstüne çıkıyor, iniyor ve burada arkadaşlar hareketli ortalamadan destek bulup tekrar yukarı çıkıyor. Daha çok burada arkadaşlar İran ile İsrail arasındaki gerilim ve Trump'ın söylemleri Petrol fiyatları üzerinde ve aynı zamanda volatil endeks üzerinde etkili oluyor. Hali hazırda yirminin altındayız ve böyle yirminin altına inip on yedili seviyeleri görürsek ve buralarda akümüle olursa piyasaların yönünü yukarı çevirmesini sağlayacak. Altın tarafında da ilginç gelişmeler oluyor. Orta Doğu'da kıyamet kopmuştu ve altın üç bin dört yüz doları aştı ama önceki zirvesi olan üç bin beş yüz dolara kadar ulaşamadı. Uzun vadede evet altın gidecek, yukarı yönlü gitme potansiyeli yüksek çünkü Amerikan varlıklarına, Amerikan dolarına duyulan güven azalıyor ve merkez bankaları yoğun bir şekilde altın alıyor. Bu ne zaman başladı? Biden döneminde başladı. iki bin yirmi iki yılında Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş sonrası Biden özellikle Rusya'yı uluslararası para dolaşım sisteminden çıkarmıştı. Bu durumda bununla beraber merkez bankaları yoğun olarak altın almaya başladılar rezervlerini. Şimdi altında üç bin iki yüz altmış yediyi takip ediyoruz. Bu yükselen trendin desteği önemli bir bölge. Bu bölgeden gelip dönmesini beklerim. Bu açıdan bu bölgede alım fırsatı oluşacaktır. Altın almak isteyenler, altın olanlar altınını tutabilirler. iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar ons altında üç bin yedi yüz dört bin dolar bandını görmemiz mümkün arkadaşlar. Altında genel olarak trend yukarı doğru, çünkü ekonomik belirsizlikler ve aynı zamanda jeopolitik riskler devam ediyor. Merkez bankaları, şirketler ve bireyseller yoğun olarak altın almaya devam ediyorlar. Altında her düşüş alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Gram altın tarafında da dört bin üç yüz T L'nin altına geriledik. Burada destek olarak özellikle takip etmemiz gereken bölge dört bin iki yüzlü seviyeler. dört bin iki yüz ila dört bin yüz arasında aşamalı olarak, kademeli olarak altın alınabilir. Gümüş tarafında da bir düzeltme gördük. Gümüşte önemli desteğimiz, kritik eşik olan önemli desteğimiz otuz beş elli seviyeler. Buraya geldi, döndü. Burayı kaybedersek önceki zirve otuz dört seksen altı var. Burası da artık gelirse önemli bir alım fırsatı olacak. Gümüşte de uzun vadede alım açısından arkadaşlar iyi bölgelerde olduğumuzu düşünüyorum. Gümüşte yıl sonu itibariyle kırk kırk beş dolar bandını görmemiz muhtemel. Gram gümüş tarafında da desteğimiz kırk beş T L seviyesi. Burası gelirse alım fırsatı dedik. Daha önce verdi. Yeniden verdi. Tekrar gelirse alım için kullanılabilir. Platinde de güzel bir ivmelenme vardı. Platin bin üç yüz kırk bir kritik eşiğine geldi. Oradan döndü. Bu çok önemli bir bölge. Bu bölgenin üstünde kalırsak artık bin dokuz yüz bölgesi hedef olacak platin tarafında. Bu açıdan bin üç yüz kırk biri takip ediyoruz. Olası düşüşlerde gelirse tekrar bin iki yüz dolarlı bölgelerde ekleme yapabiliriz. Emtialar tarafında genel olarak yön yukarı doğru olacak.
S and P'ye vadelilerde bakıyoruz. S and P'de özellikle altı bin, altı bin yüz elli bandı önemli bir bölge. Bu bandın aşılmaması durumunda bir düzeltme görebiliriz. Nereye kadar? beş bin yedi yüz seviyesine kadar bir düzeltme görebiliriz. Bu beş bin yedi yüz dolarlı bölgelere geldiğinde bu A B D hisse senetleri için dışarıda kalanlar açısından yeni bir alım fırsatı olabilir bu açıdan. Şimdi yaz aylarına giriyoruz. Belirsizlikler var. Fed'de Şahin konuştu. Bu açıdan altı bin yüz elli aşılmadıkça S and P beş yüzde bir gerileme, bir düzeltme görebiliriz. beş bin yedi yüzlü seviyelere doğru bu da bir alım fırsatı olacak. Kripto para ekosisteminde Bitcoin tarafında yüz üç bin beş yüzlü bölgelere geldik. Buradan tekrar destek buldu. Yine yüz beş binin üzerindeyiz. Genel anlamda yüz yedi bin seviyesi kritik. yüz yedi binin üstüne çıkmamız durumunda yeniden yüz on bin seviyesi hedef olacak. Bitcoin'de de yüz on bin yüz on iki bin bandı yukarı doğru aşılırsa önümüzde yüz otuz bin ve yine sonrasında yüz elli bin ve yıl sonuna doğru yüz yetmiş bin seviyesi hedef olacak ki yıl sonu itibariyle Bitcoin'de yüz elli bin doları aşılmasını beklerim. yüz yetmiş bin dolar seviyesi Bitcoin'de benim arkadaşlar hedefim olarak duruyor, durmaya devam ediyor. Burada yüz üç bin beş yüz, yüz üç bin bandı ilk desteğimiz, ana desteğimiz de yüz bir bin beş yüz. Yani Bitcoin yüz bir bin beş yüz üzerinde kaldıkça problem yok. yüz bir bin beş yüz çok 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 önemli. Burayı arkadaşlar özellikle not edin. E, bu bölgeyi kaybetmememiz gerekiyor. Ethereum'a da şöyle yakın vadede baktığımızda çok böyle büyük bir değişim yok. iki bin dört yüz elli ile iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz arasında gidip geliyor uzun süredir. Mayıs ayından beri bu hareket devam ediyor. Şöyle uzatırsak, yani daha önceki dönemlere bakarsak, grafiğimizi şöyle günlüğe çevirdiğimizde aslında Ethereum'daki şu kadar süredir yaşadığımız olay bu. Şu kadar, yani şu bölgede oynuyor. Daha önce de şöyle baktığımızda burada da bu şekilde uzun bir hareket yapmıştı. iki bin dört yüz elli ila iki bin sekiz yüz arasında. İşte burada arkadaşlar iki bin sekiz yüzün ne kadar kritik olduğunu görüyoruz. Yani Ethereum'da hareketin kuvvet kazanması için ve tabii ki Ethereum'daki hareketin kuvvet kazanması altcoin'leri de etkiler. iki bin sekiz yüzü aşmamız gerekiyor. iki bin sekiz yüz aşıldıktan sonra zaten sırasıyla üç bin beş yüz ve dört bin dolar bandı hedef olacak. Bu yaz ayları itibariyle bu olabilir mi? Şöyle ki arkadaşlar, İran ile İsrail arasındaki gerilim biter. Trump bu tarife sorunlarını çözer ve tarifeler artık tedavülden kalkar. Yani piyasa açısından bir sıkıntı yaratmaz. O zaman da artık Fed faizleri daha erken, daha hızlı, daha seri şekilde indirebilir. Hem iki bin yirmi beş yılında ki Fed'in iki tane faiz indirimi bekleniyor Fed'den ki bu iki bin yirmi beşte üçe de çıkabilir, dörde bile çıkabilir. Buradaki belirsizliklerin ortadan kalkması ile.
Ama şöyle baktığımızda Trump gerçekten hiç güven vermiyor. Yani kaldı ki dışarıdakiler Trump'a güvenmiyorsa, bizler bile güvenmiyorsak Fed nasıl Trump'a güvensin de böyle aşamalı olarak faizleri indirsin? Bu da bir soru işareti olarak karşımızda duruyor. Şimdi baktığımızda arkadaşlar içeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da faiz kararını verdi ve beklenti dahilinde faizleri yüzde kırk altı seviyesinde sabit tuttu. Ve İsrail'in İran'a saldırısı olmasaydı bu toplantıda ben iki yüz elli baz ve üzeri faiz indirimi bekliyordum, gerçekleşebilirdi. Ama işte bu her şeyi arkadaşlar bozdu. E, bu açıdan önümüzdeki Temmuz ayında bir toplantı var ve Temmuz ayında Merkez Bankası faiz indirimine başlayacak kanısındayım. Tabii not olarak şunu almamız gerekiyor. İran ile İsrail arasındaki savaşa Amerika müdahil olmasa ve iki ülke arasındaki savaşın, çatışmanın düzeyi de azalırsa bu faiz indirimi gelir. Ama Amerika bölgeye müdahale ederse bu iş arkadaşlar iyi olmaz. Borsa için de iyi olmaz. Ülkemiz için de iyi olmaz. Evet, politika faizi kırk altı seviyesinde, on iki aylık enflasyon beklentisi yirmi beş seviyesinde, arada yüzde yirmilik bir fark olduğunu görüyoruz. Dışarıdan da önemli bilgiler var. J P Morgan ve Citi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Temmuz'da faiz indirimi yapmasını bekliyor ve J P Morgan diyor ki politika faizi yüzde otuz altı seviyesine inebilir ki bu da yüzde on indirim demek. Şöyle borsaya bakıyoruz. Borsada güzel bir ivme yakalamıştık. Ve burada dokuz bin ellide biliyorsunuz bankacılık hisseleri almıştık ağırlıklı olarak. Geldik dokuz bin yedi yüze, on bin iki yüz ve yine yaz sonlarına doğru on bir bine doğru gidebilirdik faiz indirim süreciyle. Ama İsrail'in İran'a saldırması ile bu projeksiyon bozuldu. Borsada dokuz binli seviyelere yaklaştıkça alım yapabiliriz. Neleri alacağız? Zaten Aselsan duruyor. Enka İnşaat, Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Akbank, Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası ve Sabancı Holding tekrar ekleyebiliriz. Bunları almıştık arkadaşlar. Bu savaş başladığı zaman satmıştık. Bu açıdan dokuz binli seviyeleri takip etmemizde fayda var. Borsa tarafında genel anlamda arkadaşlar enflasyonun üzerinde dokuz binli seviyelerde alırsak bir kazanç sağlayacağımızı düşünüyorum. Ki bu savaş ortamının çözümlenmesi ile beraber borsada ivme daha da iyi yukarı doğru gidebilir. Bu da bize güzel bir kazanç sağlayabilir yaz aylarında. Şimdi konut tarafında önemli gelişmeler var. Konut satışlarında bu yılın rekoru kırıldı ve dikkat ederseniz iki bin yirmi beş yılında konut satışlarında sürekli bir artış var.
Bu güzel bir olgu konut tarafında. Yine konut tarafında Mayıs ayında yüzde üç nokta dörtlük artış oldu. Enflasyona baktığımızda enflasyonun üzerinde bir getiri sağladı konut fiyatları ki arkadaşlar daha önce iki bin yirmi dört yılı Eylül-Ekim'inde konut fiyatlarında reel anlamda yüzde yirmi gerileme vardı. Artık burada reel anlamda sıfıra doğru yaklaşıyor. Yavaş yavaş konut reel anlamda da getiri sağlamaya başlayacak. Şöyle baktığımızda konut tarafında önemli veriler de var. Türkiye genelinde aylık değişim Mayıs ayı itibariyle yüzde üç nokta dört, İstanbul'da iki nokta yedi, Ankara'da üç nokta sekiz, İzmir'de yüzde üç şeklinde burada Ankara'nın bariz bir farkı olduğunu görüyoruz. Ki Türkiye genelinde de baktığımızda özellikle Türkiye'nin doğusunun kuzey kesimlerinde bir artış var. Ankara'da, Manisa'da, Afyon'da artışlar daha yüksek. Yine Konya, Antalya bölgesinde, Hatay'da, Maraş'ta, burada da arkadaşlar konut fiyat artışları genel ortalamanın altında kalmış durumda. Evet, konut açısından özetlersek enflasyondaki bu düşüş trendinin güçlü olmayacağı görülüyor. Bu açıdan da her zaman şunu söylüyoruz. Özellikle konut almak isteyenler, konutu olmayanlar nakitleri de varsa konut alabilirler. iki bin yirmi beş yılı ilk çeyreğini hep söylüyorduk. Bu dönemde konut aldık aldık daha sonra almamız zorlaşabilir diye bu açıdan da konut ihtiyacı olanlar ellerini çabuk tutsun diyorum. Konut fiyatlarında peyderpey artışlar olmasını bekliyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Kanala henüz abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip yorumlayabilirsiniz. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.